Herkese yeniden merhaba. Başta da yazdığım gibi yaklaşık bir 5-6 aydır hiç, hiç, hiç abartmıyorum, hiç sivilce çıkartmıyorum. Hiç yani. Bir tane bile çıkmadı. Şok. <laughs> Ben şok. Yani bana bunu söyleseler hani gülerdim. <laughs> Derdim yani. Hadi canım illaki çıkar derdim. 6 ay yani. Gerçekten benim için bayağı mutluluk verici. Yani illaki çıkardı. Tek tük bile olsa çıkardı. Hiç çıkmaması bir şeyleri doğru yapıyorum dedirtti bana. Biliyorsunuz ben öncesinde 3 kere Roaccutane kullandım. Ardından tekrarladı, sivilcelerim tekrarladı. Ardından acnelyse kullandım. Sivilcelerim geçti. Sonra bir daha acnelyse kullandım. Sivilce izlerimden de kurtuldum. Ama sonrasında Aknelys'i devamlı olarak kullandığım zamanda bile bende tek tek, tek tük sivilceler çıkıyordu. Acnelyse çok etkili bir ilaç. Yani ben binlerce <laughs> kez teşekkür ediyorum Aknelys'e. Çünkü gerçekten sivilcelerimden ve sivilce izlerimden onun sayesinde kurtuldum. Ama acnelyse kullandığım dönemde bile sivilcelerim ara ara çıkıyordu. Nasıl oldu derseniz, Efe'ye hamile kaldığım zaman acnelyse kullanmayı bırakmak zorunda kaldım. Hamilelik bitti. Emzirme döneminde de acnelyse kullanılamıyor. Ben ne yapacağım diye bir arayıştayken, bu arada ekrana linkini koyacağım videonun. Videomda da anlattım. Differin'e başladım. Bu arada o videoyu çektiğim zaman Differin'i yaklaşık 2 aydır falan kullanıyordum. Differin'i benim cildim 1-2 ayda alıştıktan sonra, bu arada Aknelys'e göre çok daha konforlu kullanılan bir ilaç bana göre. Tabii ki bu arada bu ilaçları her zaman doktorunuz yardımıyla ve doktorunuzun ve eczacınızın kontrolünde kullanmayı unutmayın. Ben sadece bu kanalda kendi tecrübelerimi paylaşıyorum. 2 ayda cildim alıştıktan sonra ben Differin'i rutinimin bir parçası haline getirdim. Ve çok yani az kullanarak cilt bakım rutinime entegre ettim bunu. Bu arada yanında tamamlayıcı olarak kullandığım diğer ürünler de bence çok çok etkili oldu. Yani doğru bir match oldular hepsi. Ve cildim çok çok iyi duruma geldi. Yani beni uzun zamandır görmeyen kişiler de işte cildin ne kadar iyi, cildime mesela uzun zaman sonra görüştüğüm kişilerle de iltifat aldım. Cildimle ilgili işte ya sende bir şey var falan hani diyen çok oldu. Bu yani sadece Differin'e değil, Differin'e ve birazdan size göstereceğim tamamlayıcı olarak kullandığım ürünlere bu rutine borçlu olduğumu düşünüyorum. Yıkama için kullandığım arkadaşlarla başlıyorum. Yıkama olarak şu Cosmed'in, yani Atopia serisinin, Atopia isimli değil, temizleme yağını kullandım. Cildi iyi temizlemek bence her zaman, her aşamada, yani sivilce tedavisi görüyor olun veya olmayın, ne olursa olsun bence çok önemli. Çünkü kat kat güneş koruyucu sürüyoruz, makyaj yapıyoruz. Çift aşamalı temizleme bence benim için artık olmazsa olmaz. O yüzden bir çift aşamalı temizleme mutlaka yaptım. Her zaman yaptım. Size de bunu öneririm. Sonrasında yüz yıkama jeli olarak nazik ve cildimi yormayacak olan bir ürün olan Neutrogena'nın Hydro Boost serisinin yüz yıkama jelini kullandım. Gördüğünüz gibi bayağı şu kadarını bitirdim.
Çok çok memnunum. Çok seviyorum. Yani gerçekten uygun fiyatlı olarak bence alabileceğiniz en güzel yüz yıkama jellerinden. İçinde SLS içermiyor ve SLS içermiyor değil mi ya? Yanlış söylemiş olmayayım. Bakıyorum. Vallahi yok. Tabii ki illa köpürmesini sağlayacak bir ürün vardır ama direkt sülfat ikinci sırada SLS yazmıyor. İkinci sırada gliserin var. Hyaluronik asit var içerisinde. Bu arada bu akşam rutinim. Akşam rutinimden bahsediyorum. Sonrasında bence benim cildimde en büyük farkı yaratan ürünlerden biri oldu. Çünkü aynı zamanlarda rutinime eklendi. Ziaja diye mi okunuyor? Manuka Tree Purifying Tonic. Bu yağlıdan karmaya dönük ciltler için olan, içerisinde gliserin, pantenol ve mandelik asit içeren ve bu Manuka Tree içeren bir tonik. Bence bu benim cildime çok iyi geldi. Çünkü mandelik asit olduğu için cildi minik minik tatlı tatlı soyduğunu ve ölü deri oluşumunu bir miktar engellediğini düşünüyorum. Yani bunu zaten şey yapıyor, Differin yapıyor ama ben bunun da gerçekten çok destek olduğunu düşünüyorum. Çünkü mesela Differin'i her gün kullanmadım. Ben bu toniği bu arada yüzüme normal bir şekilde sıktığım da oldu ama pamuk yardımıyla pamuğa sıkıp her zaman yüzümü sildim. Ben öyle daha etkili olduğunu düşünüyorum. Bu arada bunu gerçekten aksatmadan hem sabah hem akşam kullandım. Yani böyle arada bir sıktım gibi değil. Gerçekten bunu sabah akşam kullandım. Çünkü zaten hani mandelik asit hafif bir asit türevi. Yani glikolik asit ve salisilik asite göre. Bir de hani bir kere kullansam günde, bir de normal sıksam daha da ondan aldığım verim düşer bence. O yüzden sabah akşam pamuğa silerek kullanmak bence en azından bende fark yarattı. Tonikten sonra da sıra geliyor nem aşamasına. Bu aşama bence önemli. Bunun için bu ürünü bulamazsanız eğer buna alternatif ürün de önereceğim. Ama benim hayatımın toniği, hayatımın nem toniği. Bu neydi bu markanın adını ya? Hada Labo. Hada Labo markasının bu Premium Gokujun Premium serumu. Bu bir hyaluronik asit serumu. İçerisinde çok farklı türevde hyaluronik asitler var. Benim hayatımın nem serumu budur. Yani bu gerçekten bu. Ben bunu Japonya seyahatimde almıştım. Yani bitmesin diye kullanmıyorum diyeceğim. Hayır, kullanıyorum. Tadını çıkarıyorum. Ama bitince ne yapacağım bilmiyorum. Yani çok seviyorum gerçekten. Cildi bunun kadar çok nemlendiren, neme doyuran bir ürün. Daha önce ben çok kullanmadım. Size şöyle yapısını göstereyim. Şöyle akışkan bir yapısı var ama hani su gibi de değil. Çok güzel.
Gerçekten cildinizi böyle neme doyurduğunuzu hissediyorsunuz. Tonikten sonra bunu kullanıyorum. Şimdi bundan sonra da geliyoruz. Differin sürdüğüm akşamsa eğer. Şu anda Differin'in bittiği için size gösteremiyorum. Yenisini alacağım. Differin aşamasına, Differin sürme aşamasına tonik, serum, ardından Differin'i kullanıyorum. Bu böyle olunca cildimde Differin bir hassasiyet yaratmamış oluyor. Çünkü altında zaten bir ten ürünü, ya ten ürünü diyorum, bir nem serumum var. Altına onu sürüyorum. Üzerine Differin'i sürüyorum. Differin de bu arada sadece bir nohut tanesi kadarını tüm yüzüme yediriyorum. Yani çok fazla da sürmüyorum. Az sürüyorum. Differin'in üzerine de size önceki videomda bahsettiğim şu Nuxe'ün nemlendirici kremini kullandım hep. Bu arada ben bu nemlendiricide bir keramet olduğuna çok düşünmüyorum ama ben de sivilce yapmadı. Bu rutinde de hani ay bu nemlendirici benim cildime çok iyi geldi diyemem ama yani siz de sivilce yapmadığına emin olduğunuz bir nemlendirici olması bence önemli. Üzerine de bu nemlendiriciyi uyguladım. Böyle olunca bir sandviç metodu yapmış oluyoruz. Biliyorsunuz retinolleri hassasiyet yaratmadan rutininizde uzun vadede kullanmak istiyorsanız bu metot önerilen bir metot dermatologlar tarafından da. Altına bir nem, altına bir ürün, altına bir nem serumu, üstüne retinol, onun üzerinde nemlendirici koyduğunuz zaman ya sürdüğünüz zaman cildiniz çok hassaslaşmamış oluyor ve daha konforlu bir şekilde ürünleri kullanabiliyorsunuz. Benim yaptığım da aslında bu oldu ve ben bu rutini aksatmadan uyguladım. Bu arada akşam rutinimdi. Gündüzleri de hemen gündüz rutinimi de anlatıyorum. Gündüzleri de cildimi kimi gün şununla yıkadım. Cildimin durumuna göre. Eğer böyle yağlanmış hissediyorsam burun çevremi bununla yıkadım. Eğer yağlanmış hissetmiyorsam sadece suyla yıkayıp bununla sildim eğer yağlandığını düşünmüyorsam. Cildinizin farkında olmanız önemli. Yani ezbere bir şekilde sabah akşam çift aşamalı temizleme yapmak bence çok mantıklı değil. Yani sabahları dediğim gibi yüz yıkama jeli yıkamadığım bile oldu. Böyle olunca cildin o bariyerine çok zarar vermemiş oluyorsunuz. Kendi yağ ve nem dengesini biraz daha korumuş oluyorsunuz. O yüzden çok ezbere bence cilt bakımını yapmamak lazım. Benim bu 5 ayda sivilce hiç çıkarmadım. 5 ayda dikkat ettiğim şeylerden biri de bu oldu. Tamam mesela rutinim bu ama her gün böyle bunları full uygulamadım. Yani uyguladım ama şu şekilde full uygulamadım. Mesela retinol, yani Differin'i süreceğim günler mesela cildim hassassa bakıyorum birazcık hassaslaşır gibi olmuş mesela. O günü atladığım oluyordu. Yani bir gün sürüp bir gün sürmediğimde bile hassaslaştığı dönemler oldu mesela. Atıyorum biraz daha fazla nohut tanesinden daha fazla sürmüşümdür bir önceki sürdüğümde. O yüzden biraz mesela o günü es geçtim. Hani böyle birazcık bir kendinizin cildinizin farkında olmanız bence önemli. Gündüz dediğim gibi bununla yine pamuğa döküp cildimi sildikten sonra bu sefer yine nem serumunu uyguladım. Bunu uyguladıktan sonra da üzerine güneş koruyucumu uyguladım.
Bu arada güneş koruyucu olarak bir tane Missha'nın adını hatırlayamıyorum. Ama çok güzel, böyle cildi beyaz gösteren, hayatımın güneş kremlerinden, güneş koruyucularından biri olan çok beğendiğim bir güneş koruyucu var. Şu an ekrana resmini ve ismini koydum. Onu kullanıyordum ama o bittikten sonra dediğim gibi bu RoC'unkini aldım ve RoC'un güneş koruyucusunu kullanmaya başladım. Bu da lekeli ciltler için olan bir güneş koruyucu. Bundan da çok memnunum. Yani asla güneş koruyucumu ihmal etmedim. İlla benim bu kullandığım bu güneş koruyucuları kullanın demiyorum ama güneş koruyucum bile nemlendirici içerikli. Yani böyle nasıl desem hani boş matlaştırıcı güneş koruyucular kullanmadım. Gün içerisinde de çünkü bence cildinizde bir nem olması önemli. Ve sabah bile her zaman işte mandelik asitli toniğimi ve nem serumumu sürdüm. Böyle olunca böyle devam ettik ve ben gerçekten hiç sivilce çıkarmıyorum. Yani hala hiç sivilce çıkarmadım. Bu nemlendiricim bitmek üzere. Hem de kış aylarına gireceğimiz için yakında şu Hada Labo'nun bu nemlendiricisine geçtim. Bundan da bir tane videomda detaylı bahsetmiştim. Valla bundan önce mi onu koyarım, sonra mı koyarım bilmiyorum. Ama bu da yoğun yapılı, gerçekten çok güzel bir nemlendirici. Ve ben bu şekilde Differin'i uzun süre hep kullanmayı düşünüyorum. Acnelyse'e göre çok daha konforlu kullanıldığını düşünüyorum. Yani acnelyse tekrar kullanır mıyım? Yani emzirmem bittikten sonra muhtemelen kullanırım. Böyle bir kür gibi kullanırım herhalde yine. Çünkü onun cildi yenilemesi biraz daha ileri seviye bence. <laughs> Ben öyle düşünüyorum en azından. Zaten etken maddeleri farklı. Biri retinoik asit, diğeri adapalen. Ama şu an için Differin benim için o kadar doğru bir tercih olmuş ki çok mutluyum Differin'le tanıştığım ve Differin <laughs> kullandığım için. Benim cildime çok iyi geldi. Bu arada ben Differin'le neden başladım? Benim cilt hikayem nasıl? Bunu merak ediyorsanız ekrana onun da linkini koydum. Aşağıya da koyacağım. İzleyebilirsiniz. Orada daha detaylı anlatıyorum. Evet, bu şekilde umarım size yardımcı olmuştur bu söylediklerim. Bu arada şeyi önerecektim. Bunun yerine kullanabileceğimiz nem serumu olarak Missha'nın Time Revolution serisinin First Treatment Essence'ı var. Biliyorsunuz Missha'nın en meşhur ürünü. Onu da kullanabilirsiniz. O da inanılmaz güzel bir ürün bence. Yani bu bitince karalar bağlayıp depresyona girmeyeceksem sebebi Missha'nın Time Revolution First Treatment Essence'ının olmasıdır. Ulaşabiliyor olmamdır ona. Bu arada bu bittikten sonra ben şunu deneyeceğim. Bu rutinin içerisine şu Revolution markasının %10 niacinamide ve çinko içeren bu serumunu bu rutine entegre etmeyi deneyeceğim.
Hem eğer olursa hani buna ulaşmak zor olduğu için ülkemize geldi ama bu ürün gelmedi sanırım bu Hada Labo'nun. Sizin için bu Revolution iyi bir alternatif olur diye düşünüyorum. Benim için de o şekilde. Diyorum ve videoyu kapatıyorum. Umarım beğenerek izlemişsinizdir. Beni Instagram hesabımdan da takip etmeyi unutmayın. Orada da artık biraz da aktif olmaya çalışıyorum. Video çekemediğim zamanlar özellikle. Benden video istekleriniz varsa veya soracağınız bir şeyler varsa, sizin bu ürünlerden kullandıklarınız varsa yorumlarınızı paylaşmak isterseniz hepsini aşağıda yorumlarda bekliyorum. Hepinizi çok öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.